Merhaba dostlar, ben Gökhan Gündüzalp, kanala ve videoya hoş geldiniz. Elimde çok tatlı, çok güzel damızlık. Aynı zamanda kümesimin de lideri bir tavuk var. Tavuğum çok güzel, bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi sizlere çok güzel bir sürprizim var. Bir tane tavuğumuz yatmış, gurka yatmış. Odunlukta, kömürlükte yatmış evin yanında. Şimdi onun videosuna geçelim, ondan sonra devam edelim.
Merhaba dostlar, kömürlükten ses geliyordu. Gırt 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 dedim, aman tanrım dedim, burada bir civciv olayı mı var? <laughs> Bizim kızımız yumurtlamış oraya 7 tane, 6'sını çıkarmış, bir yumurta da kırdım, zaten boştu. Çok da zayıflamış, bunu ara ara görüyordum. Ne bileyim yani, iyi ki bit falan hayvana zarar vermemiş. Ben kontrol ettim, biti falan yok, gayet sağlığı yerinde ama kilo kaybı çok. Civcivler de çok tatlı. Civcivler de 2 günlükler. Büyük bir ihtimalle dün çıkmışlar çünkü hiç ses gelmiyordu kömürlük evin yanında. Ben bunu arada sırada görüyordum da hiç böyle bir şeyden şüphelenmedim. Çünkü hep kontrollü eşleşmeler yaparım. Hayvanların da yani bitlerin bunlara zarar vermesini istemem, biliyor musunuz? Böyle tavuk yatınca gece bit hücum eder üzerine. Kömürlüğümüz temiz çok şükür, bir şey yok, hayvana bir zarar gelmemiş. Sadece biraz kilo kaybı var, toparlarız. Baba kız eşleşme olmuş bu arada. Babası da burada. Dışarıda bununla beraber dolaşıyordu. Gel oğlum. Gel. Yo sen yani bizim damızlık babanın kızı bu aynı zamanda. Çıkanları da kızıyla kendi yavruları.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi sürpriz bir gurk olmuş, çıkım olmuş. Ben onu son gün fark ettim. Yani hoşuma gitmedi değil, hoşuma gitti ama tavuğum gerçekten videoda söylediğim gibi çok güzel. Ona bir zarar gelmemesi benim için çok iyi. Çünkü biliyorsunuz biz doğada yaşıyoruz, yani biz şehirden dışarıdayız. Dur kızım, dur kızım, dur kızım, tamam tamam, bırakacağım, bırakacağım. Çingene bırakacağım, çingene bırakacağım. Ne oldu? Sinirlendin mi? Bu arada tavuk hoşunuza gitti mi? Tavuğum çok gel. <laughs> Şimdi ben bir tane horoz çıkarayım. Maşallah sana. Tavuk biraz huysuz bir tavuk. Burada durmuyor. Çok da zorlamak istemedim videoyu bozmaması için.
Horozu buraya tek bıraktım. Şimdi eskilerin Hint horozu hakkında anekdotları var. Böyle seçimleri hakkında. Nasıl horoz? Aferin benim güzel oğlum. Nasıl horoz seçerlerdi? Nasıl horoz beğenirlerdi? Onların hakkında birkaç anekdot geçeceğim sizlere. Bu arada birkaç tane de horoz değiştirdim. İnşallah yağmur yağmaz. Hava da çok dolu. Bugün cuma. Bu videoyu çekeceğim. Ama anlık video çekiyorum zaten. Hava şartları da müsaade etmiyor geçen sefer dediğim gibi. Onlar hayvan seçerken bizim gibi rengine, yani şu anda genellikle bizler gibi rengine bakmazlardı, tipine bakmazlardı. Resime, görsele ya da horozun yerde duruşuna bakmazlardı onlar. Eskilerin her zaman lafıdır. Horoz oyun kuşu. Bunlar uçacak. Aferin olma. Denenecek diye. Onlar genelde namlı, denenmiş, seyredilmiş, bilinmiş hayvanlardan kendi kümeslerine katarlardı. Bu hayvanların hangi özelliklerine bakarlardı? Bilirsiniz eskiden, çok eski diyorum ben. Horozlar ağır kiloydu. Aferin olma. Yani horozlar bu şekilde kaba ve ağırdı. Öncelikle baktıkları şey horozun et kilo mu, kemik kilo mu olduğuna. Ondan sonra horozun kalemlerine bakılırdı. Kalem kalınlığı, isabet oranı. Tabii bu horozlar denenmiş horozlar. Tamam mı? Sıradan böyle gidip de pazardan "Aa, bu horoz böyleymiş de bunu sürümüze katalım" değil. Denenmiş, bilinmiş horozlar. Ardından kimsenin bilmediği bir şey var. Eskiden horozlar ağır olduğu için kanat avantajı derlerdi. Bakın şimdi gel. Aferin oğlum. Horozun kanadının kuyruğunun dibinde olması. Yani kanadının kısa olmaması. Kanat avantajı dediğim şey hayvan kalkarken, ele kalkarken hayvanın daha rahat kalkmasını, uzun kanatlı hayvanlar daha iyi iş yapardı. Yani eskiler bizim gibi kalemdeki pulları saymazdı. Eskiler bizim gibi bugün yanlış öğretilen birçok şey var. Kanadın yapısına bakmazdı. Hayvanın zaten belirli bir kalitesi var. Hayvanın bir paça yapısı, bir ibik yapısı, bir gaga yapısı var. Onlar özelliğe bakardı. Hayvanın avantajlı oluşuna bakardı. Bu hayvan et kilo değil, kemik kilo. Bu hayvan daha kalemli, daha kemikli. Bu hayvan daha avantajlıdır diye. Mesela bu hayvan daha boyunludur. Bu hayvan daha boyunlu, daha üstten çalışır, daha ağzına çabuk bir hayvan, daha hızlı bir hayvan diye seçilirdi. Yani onlar oturup da kalem pulu saymazdı. Onlar oturup da bir kuyruğuna bakmazdı. Onlar hayvanın işleyişine bakarlardı ve bu şekilde ilerletirdiler kendilerini. Videoyu neden yapıyorum? Bu videoyu da yapma sebebim arkadaşlar bana habire video atıyorlar, horoz atıyorlar. Abi bu nasıl? Abi bu ne yapar? Abi bu ne eder? Bu öyle, bu böyle diye.
Adam 6 aylık horozu kendine damızlık ayırıyor. Yani şöyle bir şey var. Öyle şeyler biraz da yanlış. Hayvanın çalışması, hayvanın denenmesi, hayvanın görülmesi. Seçimlerinizde çalışan hayvanlar, seçimlerinizde daha kaliteli hayvanlar, seçimlerinizde denenmiş hayvanlar ya da yoluna devam eden hayvanlar olursa daha iyi olur. Kimse bunu bu şekilde burada resimle görüp, videoda görüp ya bu çok kaliteliymiş, bu çok iyiymiş paylaşılan bir 8-10 saniyelik videoda buna alıcı olması bile yanlış. Anlatabiliyor muyum? Doğru hayvanların seçilmesi, doğru eşleşmelerin, doğru star yavruların, doğru kaliteli yavruların alınmasıdır. Zaten bir hayvan deneniyorsa onun ağzının çabuk, elinin çabuk, elinin isabet oranının daha yüksek olduğu gözle görülür bir şekilde anlaşılır zaten. Hayvan çalışıyor, siz hayvanı takip ediyorsunuz, izliyorsunuz, bakıyorsunuz. Hayvan o gerçekten güzel çalışıyor. Bu hayvan üstün, birinci maçı aldı, ikinci maçı aldı, üçüncü maçı aldı, dördüncü maçı aldı. Kaliteli bir şekilde gidiyor bu hayvan. Demek ki bu hayvanın ya düşeninden alacaksınız, gücünüz yetiyorsa da kendisini alacaksınız. Mesela bu da o tarz ağır kilo bir hayvan. Bunun da boyun yapısı onunkinden daha kaliteli, daha uzun. Böyle hayvanlar bakarlardı. Böyle hayvanlar yetiştirip bu şekilde çalışan hayvanları daha iyi yerlere getirirlerdi. Biz ne yapıyoruz? Saçma bir şekilde kalem pulları sayıyoruz. Saçma bir şekilde hayvanın kanat yapısına bağlıyoruz. Saflığı hayvanın kanat yapısıyla kalem pulunda değil. Hayvanın belirli, bariz, güzel, kaliteli özellikleri var. O özellikler üstünden. Bakın zaten hayvanlar belli. Herkes paylaşıyor ve herkeste güzel horozlar var. Yani gözlemle de anlayabilirsiniz. Fizyolojik özellikleri var bu hayvanın. Bu hayvanın fenotip özellikleri var. Bu hayvanın morfolojik özellikleri var. Bu özellikler üzerinden yürüyün. Ben size bir Hint horozu tarif ederim. Ama benim tarif ettiğim Hint horozu yani orijinaldir diye bir şey yok. Bu hayvanlar zaten orijinal değil, melezleşti artık. Herkes bir şey soktu içerisine. Herkes bir şey soktu. Yani ibik yapısı bu tarzda bir hayvandan. Mesela bu hayvandan farklı bir yavru da düşebiliyor artık. Her horoz saftır, her Hint horozu saftır diye bir şey yok. Yani biz biraz ticari yollarla faydalanan arkadaşlar biraz karıştırdı bunları. Adam için önemli olan yavru almaktı, yavru piyasaya sürmekti. Aldı, sürdü. Ama bu hayvanı çalıştıran adam hep seçe seçe, seçe seçe yürüdü, seçe seçe gitti ve daha iyi hayvanlar elde etti. Şimdi sizler de bir hayvan seçerken hani şöyle bir şey yapın. Gözlemleyerek en azından. Bu kadar bunca video, bu kadar bunca hayvan paylaşılıyor. Yani bunun yanına bir kırık bir hayvan, kırma bir hayvan koyarsanız zaten belli eder. Hayvan bağırır ben kırmayayım diye. Ben bir kırık hayvan atsam, sizden habersiz yapsam şunu, abi bu kırık mı dersiniz. Niye? Çünkü dediğim gibi herkeste iyisi var ve herkes en iyisini paylaşıyor.
Bazı şeyleri bırakmamız lazım. Bazı şeyleri de böyle ne bileyim hayvanları gözlemleyerek anlamamız lazım. Araştırarak anlamamız lazım. İmkanlarımız var, her şey var. Çocuk bana yazmış benim hayvanımda abi pul sayısı bu. Biri yazıyor abi kanadı böyle, acaba bu kırma mıdır, orijinal midir? Abi artık orijinal diye çok az var ve melez artık. Hepsini biz melezleştirdik. Onu aldık, ona vurduk, onu aldık. Ben herkes için söylüyorum bunu. Yani ben de içerisine dahil olmak üzere bakın ben de dışarıdan getiriyorum. Ben de diyorum ki artık yani neyin altından ne düşeceği belli değil. Genç, hevesli kardeşlerim var. Hepiniz baş tacısınız. Ama ne yazık ki bazı şeyler, yani aslında bazı şeyler değil de bazı özellikler horoz grupları içerisinde aynı zaten. Tamam mı? Bir taştır, bir Hint horozunda da var. Normal bir horozda da var. Pul sayısıdır. Normal horozun da pul sayısı ortalama 10-14 arasıdır. Bir Hint horozunun pul sayısı da 10-14 arasıdır. Sadece paça yapısını gördüğünüz gibi arkadan öne doğru üçgen gelir. Vücut yapısı üçgendir, diktir. Bu tarz şeyler Hint horozunu ayırır zaten. Bir kuyruk yapısı ayırır, bir kanat yapısı değil. Pul sayısı değil, kalem şekli ayırır. Hayvanın gözünün üzerindeki çat, gagasındaki oluk ya da düz olması. Bunların hiçbirisi hayvanın iyi olduğunu göstermez. Hayvanın iyi olduğunu gösteren tek şey çalışmasıdır.
Her zaman en iyisi, en güzeli elinizde olandır. Elinizde olanın kıymetini bilin. Siz tecrübeler yaşamaya bakın, tecrübeli olmaya bakın, hatalar yapmaya, doğrular yapmaya bakın. İyi hayvanlar arayışında olun. O gelir sizi bulur zamanla. Yani iyi hayvan sevilen hayvandır. Güzel hayvan sevilen hayvandır her zaman. Bunlar kıymetli, değerli hayvanlar. Elinizdekinin kıymetini, değerini bilin. Tecrübe zaman sizin gibi genç kardeşleri güzel yerlere getirmeye zaten yardımcı olacak. Göre göre ondakini göreceksiniz, o birindekini göreceksiniz. Hayvan takip edeceksiniz, ona bakacaksınız, o birine bakacaksınız. Ne olacak abi? Bu sefer diyeceksiniz ki ya ben daha iyisini bulmak istiyorum, daha iyisini aramak istiyorum. Zamanı geldiğinde de en iyisini, en güzelini elde etmek için çabaladığınızda, çalıştığınızda bu sefer iyileri sizi bulacak. Oy Allah! Bir tane öpeyim. Oh! Bal mı tadıyorsun sen? He? Hani böyle ilgi alaka da hayattaki en güzel şeydir. Bu hayvanlara ilgili alakalı olun, sevgili olun. Ben sizin yerinizde olsam, küçüksünüz, gençsiniz daha, hiç bunları kavgaya, dövüşe girmeden hayvanlar üzerinde çalışıp tecrübe etmeye bakarım. Tamam mı? Kendi çapımda kimseyle kavgayla dövüşlü olmaya da gerek yok.
Abi o benim hayvanıma onu dedi, bu benim hayvanıma bunu dedi. Sen dersen ki ya benim bu horozum nasıl, güzel mi diye. Biri sana ya çektiğinden ya çekemediğinden ya güzel diyecek ya kötü diyecek. İki seçenek var zaten. Bunlar da aklınızda bulunsun yani. Kendi hayvanınızın kıymetini, değerini bilin. Ne kadar tecrübe kazanmaya bakıyorsanız o kadar tecrübe kazanmaya çalışın. Yani tecrübe, tecrübe, tecrübe. Başka bir şey yok. Dene, gör. Dene, yanıl, gör. Dene, yanlış yap, gör. Dene, çalış, gör. Üret, gör. Her şeyi böyle kendi tırnaklarınızla kaza kaza, kaza kaza her şeyi böyle madeninden çıkarıp o şekilde güzel kaliteli işler yapın. Bırakın el alem benim hayvanıma kötü desin. Bana ne var? O kadar desin ki. Aa, bizi çekemeyen çok değil mi oğlum? Gel. Atla bakayım hadi. Atla biraz oyun oynayalım. <laughs> Dostlar kendinize iyi bakın. Gel. Saygılar, sevgiler. Sizleri seviyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle kalın. Gel.